Merhaba. İçinde yaşadığımız çağın bence en önemli başarı kurallarından biri şu. Beynimizden geçen, kendi içimizden geçen sesleri kontrol edebilmek ve dikkatimizi doğru şekilde yoğunlaştırabilmek. Çünkü inanılmaz dikkat dağıtıcı bir dönemde yaşıyoruz. Dikkatin toparlanmış şekilde kalması inanılmaz zor. Ben hatta bu yaşadığımız çağa entropi çağı diyorum, demek istiyorum. Yani tam bir entropi çağında yaşıyoruz. Şöyle ki dikkat hemen dağılıyor. Yani yeryüzünde bence en zor şeylerden biri, benim için en azından dikkatimi koruyabilmek. Dikkat böyle namus kadar <laughs> değerli aslında arkadaşlar ama en hızlı kaybettiğimiz şey. Hepimiz namussuzuz yani. <laughs> Gerçekten bunu nasıl daha dramatik ifade edebilirim bilmiyorum ama hakikaten böyle hissediyorum ben. Hele böyle TikTok'lar, Netflix'ler, şunlar bunlar internet çağında sen farkına bile varmadan dikkat hırsızları senden her şeyi soydu, aldı, soyup soğana çevirdiler seni. Çırılçıplaksın yani. Namus, ar kalmadı, haya kalmadı. Yani bu öyle utanmaz bir çağda yaşıyoruz ki bu konuda. Öyle arsız faktörler var ki ve o kadar beynin çaresiz ki, o kadar böyle savunmasız haldesin ki, acınacak haldesin ki hepimiz o durumdayız yani. Ben kendimden biliyorum. Sadece TikTok'ta ben 8.000 tane falan fenomen takip ediyorum. Hangisini takip ettiğimi falan da bir yerden sonra onu da takip edemiyorsun yani. Dolayısıyla inbox'ıma her gün yüzlerce mesaj geliyor. Yüzlerce takip edilecek olaylar oluyor, bir şeyler oluyor. <laughs> Camın arkasında böyle sanki o kadar şey dönüyor da ben ne yapacağım? Yani böyle en zor şeylerden biri zihin berraklığı, dikkat berraklığı herhalde. Çünkü çok fazla şey akıp gidiyor ve dikkatini hackliyorlar sürekli ve de. Dolayısıyla sahip çıkman gereken ilk şey dikkatin. Dikkati ele almak inanılmaz zor. 60 tane pencere açık bilgisayarımda ve hangilerini kapatıp hangilerini açacağımı dahi karar veremiyorum. Bilinçaltımda dahi dikkatimi dağıtan belki onlarca şey var. Ve cep telefonlarıyla, ekranlarla sürekli iç içe oldukça biz ve sürekli connected oldukça bunlara daha fazla maruz kalıyoruz ne yazık ki. Çoğu da bilinçaltında işliyor bir de bunların kötüsü, işin kötüsü ve duygularımıza bizi sürüklediği için ve hemen tatmin aradığımız için ve dopamin avcısı olduğumuz için hepimiz dopaminin peşinden gittiğimiz için, stimülasyon aradığımız için bu problemler daha da girift hale gelmiş durumda. Dolayısıyla arkadaşlar bu çağın bence böyle en büyük hastalığı bu dikkatsizlik ya da dikkatin dağılması. Bu çağın en böyle süper gücü de odaklanabilme. Kendi içimize dönebilme. Ben ne yapıyorum? Şu andaki hedefim nedir? Aklımdaki duyguları, aklımdaki fikirleri nasıl kontrol edebilirim? Duygularımı nasıl doğru kanalize edebilirim? Ben kimim? Şu anda ne yapıyorum? Ne yapmaya çalışıyorum? Böyle hakikaten durup, odaklanıp, düşünüp kendi hayatımıza üçüncü bir gözle bağımsız olarak bakabilseydik, acaba hayatımızı nasıl değiştirirdik? Dikkatimizi nasıl yönetirdik? Dikkatimizi nasıl değiştirirdik? Yani hepimiz mesela şunu biliyoruz. YouTube'da ben kayboluyorum. İşte Netflix'te kayboluyorum. TikTok'ta, Instagram'da kayboluyorum. Sosyal medyada kayboluyorum. Kardeşim sen zaten kaybolmuşsun yani. Hani biz zaten kayıp ruhlarız yani. Kayıp ruhlarız hepimiz aslında. Yani dolayısıyla bu bütün bu kaybolmuşlukların arasında ben kendimi nasıl bulacağım? Yani herkes bir şey söylüyor, tamam mı? Her kafadan bir ses çıkıyor. Kakafoninin ortasındayız. Reklamlar, kanallar, televizyonlar, diziler, fenomenler, sosyal medyası, bilmem nesi, haberler, bir de böyle manipülasyon, algı, korkunç bir şey. Dezenformasyon, kötü olaylar oluyor. Yani farkında mısınız? Çok fazla şey yaşıyoruz. Çok fazla gündem değişiyor. Zaten farkındasınız bütün bunların. Çok insanın tadı hemen kaçıyor. Hiçbir şey tat vermiyor. Artık her şey kabak tadı veriyor. Gerçekten böyle anlamlı olarak ben kendimi nasıl var edeceğim bu kadar kakafoninin içerisinde? Bu bence çok böyle varoluşsal bir sorun. Yarın öbür gün yapay zeka güçlendikçe, algoritmalar daha da güçlendikçe ve dikkatimizi daha da ustaca hacklemeye başladılar. Dolayısıyla iyice savunmasız hale geldik yani. Bence bu konuda da yapay zekanın yardımını almamız gerekiyor ki yarın öbür gün mesela yapay zeka ile eklemlendiğim zaman ben crystal clear dikkatimi yönetebilecek tool'ları, araçları da bana belki yapay zeka verebilecek. Çünkü şu anda ben gerçekten çok kayıp hissediyorum kendimi ve bütün bunları aslında istesen yapabilirsin ama istemiyorsun. Çünkü irade savaşı, her şey bir irade savaşı. Yani Mesela şurada bir şey var. Sara var. Böyle bundan yememek için kendimi zor tutuyorum. Bu yanımda hemen yani. Bu bütün tıklamalarımda da, TikTok'ta da, şunda da, bunda da, telefonda da, düşünmeden yaptığın her şeyde de geçerli. Aslında her şeyi düşünmeden yapıyoruz biz. Kafamızdan geçen 1000 tane ses var mesela saatler içerisinde. Bu 1000 tane sesi çoğunu filtreden geçirmiyoruz. Üzerinde düşünmüyoruz. Kontrol etmek için stratejik olarak ben bu düşüncelerin sahibi benim. Pozitife çevirmem lazım demiyorum mesela. Stratejik düşünmem lazım. Bugünümü gerçekten verimli hale nasıl getiririm? 10 sene sonraki Fahri Karakaş'la iletişimimi kopardım çünkü ben bugün. Mesela bugün iyi bir iletişim kuramadım. 10 sene sonraki Fahri Karakaş bana ne derdi bugün için? Acaba 10 sene sonraki fırsatları şimdiden bugün görebilsem, 10 sene sonraki firasetle dünyaya bakabilsem, kendimi yetiştirebilsem, beceri setimi ilerletebilsem kim bilir neler başaracağım yani. Ama bunu başarmak için zihin berraklığı, dikkat berraklığı lazım ve o da bizde yok yani. Dolayısıyla böyle uzun vadeli stratejik bir bakış açısıyla ben değer katma muslukları, para muslukları kurmak istiyorum. Değer üretme zincirleri kurmak istiyorum. Çok güzel hikayeler anlatmak istiyorum. Kendi değer kurabileceğim sistemleri kurmak istiyorum. Milyonlara ulaşmak istiyorum. Hakikaten zengin olmak istiyorum ama bunu yaparken gerçekten çok büyük fayda üretmek istiyorum. Çok büyük fayda üreterek bunu yapmak istiyorum. Bütün bunları yapmak için ciddi odak gerekiyor. Bütün bunları yapmak için ciddi bir disiplin gerekiyor. Ve berrak bir zihin gerekiyor. Ve berrak bir duygusal iklim gerekiyor. Yani inişler çıkışlar tabii ki olacak. Tabii ki moralin bozulacak. Tabii ki dikkatin dağılacak. Tabii ki entropiye maruz kalacaksın. Bu sosyal medya entropisi, haberler, dünya, gidişat tabii ki dikkatini dağıtıyor, dağıtacak. Ama bütün bunların ortasında içimize dönüp bizim ya bir dakika ben ne yapıyorum, ne yapmaya çalışıyorum? Zihnimde ne var? Şu anda zihnimden geçen şeyleri kontrol edebilir miyim? Bana zor gelse de şu anda yapmam gereken hamle ne benim? Yapmam gereken en önemli şeyler neler bugün? Yani bunlara odaklanabilir miyim? Bir tane bir şey seç ya da ya. Ben bugün bir tane bir şey başaracağım. Ufak da olsa yani. O büyük katedral vizyonu derler ya, böyle büyük yapmak istediğin büyük resimdeki büyük başyapıtın, şaheserin ya da katkın ne olacaksa artık uzun vadede. Bugün onun için ufak bir adım olarak nasıl adımlar atabilirim? Bir deney yapabilir miyim? Ufak bir ilerleme yapabilir miyim? Yani mesela çok uzun dönemde yapabileceğim şeyi daha kısa dönemde nasıl yaparım? Mesela kendimize stratejik sorular sorsak, mesela 9 saatlik bir mesaiyle yapacağım işi ben 1 saatte nasıl hallederim? Stratejik olarak daha az çalışarak, daha stratejik, daha akıllıca, daha Hakikaten böyle kurnazca nasıl yapabiliriz bu işleri? Yani çok fazla çalışıyoruz, çok fazla dağılıyoruz, çok fazla dikkatimiz dağılıyor. Halbuki böyle daha odaklı, daha az ve öz yapsam her yaptığım şeyi ve bunun içinde bilinçli olsam, kaliteyi gözetsem, yaptığım her adımda kaliteyi ve hakikaten sıra dışı katkıyı, orijinalliği, yaratıcılığı, hikayeyi gözetsem, kendi hayatımın hikayesini merkeze alsam, hakikaten duygularımı da rafine edip doğru şekilde kanalize etsem, doğru şekilde kullansam, gerçekten odaklansam, odaklanma süper gücünü bir süper kahraman gibi elime alabilsem, dikkatimi hackleyenlerden geri alıp, geri kazanıp, geri çalıp neyse, dikkatimi yeniden benim çalmam lazım. Beynimi yeniden geri ele geçirmem lazım. Çünkü beynimi ben yönetmiyorum aslında yani. Dikkatimi ben yönetmiyorum. Birileri yönetiyor. Aslında kukla gibiyiz hepimiz bir açıdan. Kukla gibi birileri dikkatimizi sürekli çalıyor. Ve sürekli oyuna geliyoruz arkadaşlar. Sürekli oyuna getiriliyoruz yani. Ve bu da dikkatimizle yapılıyor. Yani en değerli şey namusumuz dediğimiz şey dikkatimiz ve en çok kaybettiğimiz şey de bu. Yine dikkatimiz. Dolayısıyla bence bu kendimizi, hayat kalitemizi, geleceğimizi iyileştireceksek eğer, zengin olacaksak, başarılı olacaksak, odaklı olacaksak, gerçekten faydalı olacaksak ilk yapmamız gereken şey bence o dikkatimizi yönetebilmek. Ve bu bir süper güç. Dikkatini yönetebilen, bütün bunlara rağmen, bu kakofoniye, gürültüye rağmen bence en büyük süper güce sahip oluyor. Yani ben mesela çocukkenden ben bunu mesela tatlı bir anıyla belki noktalamak isterim. Çocukken ben mesela bir sürü teyzeler gelir, bir altın günü gibi bir ortam olur. Düşünün ki kısırlar, sarmalar bilmem ne. Köle Isaura izlenir <laughs> televizyonda. Köle Isaura'daki şeylere, olaylara teyzeler puh Allah belanı versin falan tepkiler verirler. Her kafadan bir ses çıkar. Bir sürü teyze vardır. O teyzelerin kızları, çocukları, o çocuklar oynuyordur bir taraftan falan. Tam bir kakafoni vardır yani. Çocukluğumda böyle sahneler çoktur benim. Bütün o gürültünün arasında sen odaklanıp defterinde ödev yapmaya çalışıyorsundur ya da böyle ödevlerini de bir şekilde yaparsın. Yani o bütün o gürültünün ortasında sen fırtınanın içerisinde o kadar çok şey olup biterken aslında bir sessizlik de aramazsın illa. Yani belki de ihtiyacımız olan bu işte bütün o delilik, manyaklıklar, etraftaki o kakafoni, gürültü, kaos, bütün bunların farkındayız evet. Ama onların ortasında fırtınanın içindeki sessizlik gibi sen kendi içine hala yönelebiliyor musun? Mesela ödev yapabiliyordum ben çocukken. Bütün bu şeyin ve o hatta o kaos hoşuma gidiyordu. O gürültü hoşuma gidiyordu. Belki de şu anda ihtiyacımız olan şey bütün o kaosun, gürültünün, sosyal medyanın, haberlerin, gidişatın, dünyanın, bilmem neyin, filmlerin, her şeyin dikkatini çeken binlerce şeyin ortasında Böyle bir yandan da elma şekeri dükkanında binlerce çikolatanın ortasında ki çocuklar gibiyiz bir taraftan da. Herkes dikkatimizi çekiyor. Her şey dikkatimizi çekiyor. Bütün bunların ortasında sen yine de özüne dönebiliyor musun? Ve şu anda benim yapmam gereken iç sesim ne söylüyor bana? Uzun vadedeki Fahri Karakaş'ın bana fısıldadığı proje için ben şu anda bilinçli olarak kendimi zorlayarak içimden gelmese bile neler yapabilirim? Kendimi buna sevdirebilir miyim? Bunu kendime sevdirebilir miyim? Yani 5 dakika dişimi sıksam, bu ödev yapıyor, çocukken nasıl ödev yapıyordum bütün o deliliğin ortasında, gürültünün ortasında, misafirlerin ortasında, gelen giden çayların, kısırların, izlenen dizilerin, teyzelerin ortasında ben hala çok güzel derslerimi yapabiliyordum mesela. Aynı şekilde arkadaşlar, bütün bu deliliğin ortasında biz yine değer üretebiliriz. Değer üretebiliriz, var olabiliriz. Kendi sesimizi dinleyebiliriz. Hala anlamlı şeyler üretebiliriz. Ve ben bunun peşindeyim açıkçası ve bunu yapmaya çalışıyorum. Ve bunu bence başarabilmek süper güç. Ve bunu başarabiliyorsanız siz bir süper kahramansınız arkadaşlar. Bence işte böyle bir süper kahraman olabilmek için her dakika kendimize şunu söylememiz lazım. Yani böyle suçlu hissetmeyi bırakın. Mesela TikTok'ta işte niye vakit kaybediyorsun? Kendi kendimi paralama gerek yok ya. Yani tamam, TikTok'ta da vakit de kaybettin, önemli değil. İşte Netflix'te de vakit kaybettin. Şurada da burada da her yerde vakit kaybettin bir taraftan. Tamam, önemli değil. Ama bir taraftan da bütün bunların ortasında ideal olmasa da ufak da olsa gelecekteki senle bağlantı kurdun mu kalpten kalbe ya da zihinden zihne? Gelecekteki Fahri Karakaş sana ne fısıldıyor? Yani uzun vadeli stratejik olarak değer katan hangi deneyleri yapabilirsin sen şu anda içinde bulunduğun dakika içerisinde? İşte bu süper güç. Bunu fark edebilmek, bu firaset, bu öngörü, bu odak, bu odaksızlığın içindeki odak bence süper gücümüz. Bunu başarabilirsek biz, o zaman hiç korkma. Yani ben mesela bazı arkadaşlar soruyor burada. İşte hocam işte bu kadar film izliyorsun, dizi izliyorsun, hiçbir şeyden de geri kalmıyorsun maşallah. TikTok'tasın, TikTok'ta bilmem şu kadar şey izliyorum diyorsun. Hani takip etmediğin şey yok. Hülya Mizgin'e de vakıfsın bilmem neye de. Hani bütün bu popüler kültürle ilgili ne varsa hepsini takip etmeye çalışıyorum hakikaten. Ve bundan da çok büyük zevk alıyorum. Ama bütün bunlar için büyük bir bedel ödediğimin de farkındayım. Bütün bunların arasında hocam nasıl yapıyorsun da hala üretebiliyorsun? Yani ben pandemiden bu yana her gün hemen hemen bir Medium yazdım mesela. Medium'da her gün yazmaya devam ediyorum. Bazen günde 2 yazı yazdım oluyor vesaire.
Şu anda 1600 yazıya yaklaşıyorum yani. 1600 yazı dile kolay. Pandemiden bu yana es vermedim. Her gün basıyorum yani. O, demek ki odak gerektiren şeylerde hala odaklanabiliyorum. Ama bu odağı mesela nasıl yapıyorum? Arkadan YouTube'dan bir şeyler çalıyor, diziler devam ediyor bir taraftan, bir taraftan bilmem. O kaosun içerisinde ben bunu başarabiliyorum. Yani bir taraftan cep telefonumda TikTok açık, canlı yayın açık, bir taraftan bilmem. Ama bütün bunların ortasında <coughs> bir şekilde <coughs> yani tamam monotasking yapmamız gerekiyor. Böyle paralel processing, bir sürü şeye aynı anda dikkatimizin dağılması aslında çok iyi bir şey değil biliyorum. Ama çağımızın hastalığı bir şekilde vazgeçemiyorum da bütün bunlardan. Ama bütün bunların ortasında değer katmaya devam edebiliyor muyum? Üretmeye devam edebiliyor muyum? Dikkatimi korumaya çalışıyor muyum arada? Yani bütün bu dikkatimi kaçıran şeylerin arasında tamam dur, dur diyebilmek. Tamam şimdi artık yeter bu kadar. Sosyal medyayı takip ettin Fahri. Yeter bu kadar zaman kaybettin. Yeter bu kadar dizi izledin. Yeter bu kadar dünyadaki gelişmelere e-mail ile şunla buna vakit kaybettin. Bütün bunlar sana değer katmıyor yani. Bütün bunlardan sen ne öğrendin? Ya da seni heyecanlandıran ne var? Yapacağın işe, projeye, şu anda üzerinde çalıştığın şeye yansıtabileceğin bir şey var mı? Şu anda üzerinde çalıştığın şeye dön. Bununla ilgili bu süreci zevkli hale getirmeye çalış. Bu sürece odaklan. Bu sürecin içinde kaybolmaya çalış. Mümkünse de o arkada çalan diziyi kapat yani. Eğer çok hoşuna giderse içinde çalıştığın şey, zaten ihtiyaç duymayacaksın o diziye ya da o başka uyaranlara. Seni bütün o uyaranlara iten şey can sıkıntısı aslında. O can sıkıntısı ile de barışman gerekiyor. Çünkü o can sıkıntısı, o sıkıntı olmadan, o disiplin olmadan bir şey üretemiyorsun yani. Bazen evet içinden gelmese de Medium'da yazı yazacaksın yani. Çünkü o yazıyı yazdıktan sonra sen iyi hissedeceksin. Yazarken belki başlarken iyi hissetmeyeceksin. Olabilir yani. Biraz zora gelmen lazım. Dolayısıyla hepimizin biraz zora gelmesi lazım arkadaşlar. Bu kendi içimize, zihnimize dönebilmemiz için biraz kendimizi zorlamamız gerekiyor. Zihnimi berraklaştırmak için benim bir durmam gerekiyor. Dur. Derin nefes al. Kapat fazla pencereleri. Kapat şu diziyi. Kapat şu telefonunu. Sadece nefes al ver. İşte o durduğun anlarda asıl değer katıyorsun. O zaman değerli fikirler sana daha çok gelmeye başlıyor. Bütün o gördüğün yüzlerce, binlerce şey belki daha içlerinden anlam kazanacağın, öğreneceğin şeyleri bilinçaltında işleyerek belki onları değere dönüştürebilmen için durman gerekiyor.
Onun için de boşluğa ihtiyacım var. White space diyoruz buna. Bu beyaz boşluklara ihtiyacımız var arkadaşlar. Hayatımızda hiç boşluk yok. Benim defterlerim de mesela büyük problem, çok fazla şey yazıyorum, boşluk bırakmıyorum yeterince. Halbuki boşluğa ihtiyaç var. İyi tasarımda nedir mesela? Boşluk çok önemlidir. Boşluk olacak ki hayatımızda da aynı şekilde mesela bütün gününü doldurmaya çalışma. Bu iyi bir şey değil yani. Boş olacak ki günü daha güzel, anlamlı hale gelsin. Aynı şekilde her şeyi yapmaya atlamamamız lazım. Yani az ve öz yapacaksın ki daha kaliteli, odaklı, acaba stratejik düşünüp ben uzun vadede hakikaten neyi yapmalıyım ki? Sadece bugünü kurtarmak yerine geleceği nasıl kurabilirim? Az ve öz şekilde stratejik, akıllıca nasıl çalışabilirim? Bütün bunları sorgulamamız lazım. Dolayısıyla o boşluk bırakmamız gerekiyor. Beynimizde de boşluk bırakmamız gerekiyor. Hayatımızda da önceliklerimizi daha böyle net olarak görebilmek için hani Warren Buffett diyor ya, 25 tane diyor, sen yatırımcı olarak 25 tane diyor şey yap, öncelik belirle diyor. Önce hedef belirle. 25 tane hedef belirle hayatında. Çok anlamlı, önemine göre bunları sırala diyor. Sonra diyor 25 taneden 6. sıradan itibaren hepsini sil diyor. At onları, tamamen unut diyor. Hiç odaklanma onlara diyor. İlk 5'e odaklan diyor. İlk 5'e odaklan, hatta ilk 3'e odaklan diyor. Diğerlerinin hepsini unut diyor. İlk 3'e odaklanarak, Pareto kanunu çünkü bu. Pareto kanunuyla sen %20 dikkatini nereye vermen lazım? Çünkü %20 asıl değerli olan şeylerdir. Bütün bu öğrendiklerinden, izlediklerinden en önemlisi sadece %20'si. Hatta o %20'nin de içinde en değerli olan şey, altın gibi olan şey belki kömürlerin arasında, o da %20'nin %20'si. Yani Pareto'nun Pareto'su. Yani Pareto'nun içerisindeki en değerli şeyin içerisindeki de en değerli şeyi bulursan o elmasa ulaşıyorsun işte o zaman. Dolayısıyla senin hayatında asıl değer katacak hamleler neler? En çok sevdiğin, kendi süper güçlerini kullandığın, yeteneklerini kullandığın deneyler neler olacak? Tabii ki bir sürü fikir üreteceksin. Yüzlerce fikrin olacak. Evet ama bu fikirlerin arasında kendi özüne döndüğünde hakikaten şunu yapmalıyım dediğin, uzun vadedeki Fahri Karakaş'ın sana fısıldadığı Pareto projeler neler olacak? Asıl değer katan aktiviteler neler olacak? Çünkü bir sürü şey yapıyorsun. Birçoğu bunların hiç değer katmıyor ya da çok az değer katıyor. Gerçekten değer katacak uzun vadeli stratejik hamleler neler olacak?
Gerçekten en değerli öğrendiğin şeyler neler acaba? Bunları süzmek için berraklık gerekiyor arkadaşlar. O berraklık için durmak gerekiyor. Düşünmek gerekiyor. Çünkü yoksa böyle oradan oraya sürüklenen bir yaprak gibiyiz biz yani. Rüzgar sürüklüyor bizi sürekli. Ama nereye gideceğini bilmezsen eğer yaprak gibi sürüklenirsin yani. Nereye gideceğini bilmen lazım. Bir misyon lazım sana, bir vizyon lazım. Gerçekten bir büyük bir şeyin parçası olman lazım. Uzun vadeli 10 sene sonraki Fahri Karakaş'la gerçekten konuşuyor, diyalog kuruyor olman lazım ki bazı şeyler netleşsin. O zaman işte diyeceksin ki ben her gün ne olursa olsun Medium'daki yazımı yazacağım kardeşim. Ne kadar yoğun olursa olsun YouTube kanalıma devam edeceğim. YouTube'da bu videoları yapmaya devam edeceğim kardeşim ben. Tamam, biraz aksatmış olabilirim. Önemli değil. Kaldığım yerden devam edeceğim diyeceksin. Önceliğin neyse yani. 10 sene sonraki Fahri Karakaş diyor ki bana Medium'da devam etmelisin. YouTube'da aynı şekilde devam et. Bunlar senin önceliğin yani. Derslerini iyileştirmek için üretmeye devam etmelisin. Öğrenmeye, yeniliklere devam etmelisin. İşte beceri setini ileriye taşımaya devam etmelisin. Kendini yetiştirmeye devam etmelisin yani. Bütün bu alanlarda arkadaşlar gerçekten büyük değer katkısı sağlayabilmek için durup düşünmek gerekiyor. Ve dikkatimizi yeniden elimize alabilmemiz, kontrol edebilmemiz gerekiyor. Böyle hyper focus, yani gerçekten %100 dikkatimi vererek böyle güzel, değerli katkılar nasıl sağlarım? Buna odaklanabilmemiz gerekiyor ve bence bu zaten bu çağın en büyük süper gücü. Bunu yapabilenler zaten inanılmaz şeyler başarabiliyorlar. Ve ben düşünüyorum da arkadaşlar, bir tarafta öyle sincap gibi bir beynim var, maymun gibi, maymun iştahlı, yüzlerce binlerce şey proses ediyoruz. Hepimiz öyleyiz aslında. Ama bir tarafta da böyle odaklanabilen, üretebilen, yavaş yavaş düşünen, dikkatini ele alabilen, yavaşlayan, o yavaşlıktan anlam çıkaran, süzen, daha bilge bir Fahri Karakaş var yani. Ve o her zaman orada oldukça ben korkmuyorum. O bütün o maymun iştahlılıktır, TikTok'tur, YouTube'dur, bilmem nedir, Netflix'tir, izlediğim, öğrendiğim bir sürü şey. Onlar benim hayatımı zenginleştiriyor. Ben seviyorum onları yani. Onlardan korkmuyorum yani. Yeter ki o Fahri Karakaş bilge olan, yavaş olan, süzen, değerlendiren, üçüncü göz olan, kendi hayatına üçüncü gözle de bakabilen, dikkatini elinde tutmaya çalışabilen, gerektiği zaman tamam yeter artık diyen, dur artık TikTok'u kapat, işte telefonunu kapat, her şeyi kapat, fazla pencereleri kapat, şu anda tamam.
Hazırım ben, yazacağım. Zor da olsa yazacağım. Zor da olsa üreteceğim diyen Fahri Karakaş. İşte ben ona güveniyorum. Ne olursa olsun o kadar hani böyle çocuklukta da ben 5 yaşımda da böyleydim bu arada. 5 yaşımda bile işte o diziler izlenirken, kısırlar, börekler, çörekler dağıtılırken, çoluk çocuk koşarken, gürültüler yapılırken, işte bir yandan çay dökülürken, kaos olurken, dedikodu dönerken, bütün onların ortasında, Köle Isaura televizyondayken bilmem ne, bütün onların ortasında ben oturup karalama yapabiliyordum, kendi dersime odaklanabiliyordum, ödev yapabiliyordum. İşte ben o Fahri Karakaş'a güveniyorum. Bütün hepsinin ortasında o küçük 5 yaşındaki Fahri Karakaş nasıl, işte 8 yaşındaki Fahri Karakaş neyse 10 yaşındaki Fahri Karakaş nasıl ödevlerine odaklanabiliyorduysa, şu anda da bütün deliliklere rağmen, o kaosa rağmen ben kendi içime dönüp belki o kaostan da zevk alıp etraftaki anlam çıkarıp onu bir öğrenmeye dönüştürüp ilhama dönüştürüp vereceğim eserlere dökebilirim yani. Bazen bunu hissedemiyoruz. Mesela bu kadar şey izliyorsun, okuyorsun, değerlendiriyorsun. Bütün bunlar belki de yapacağın esere, vereceğin esere, projeye bir şekilde katkıda bulunuyor. Bazen bunun farkında bile olmuyoruz. Yani bilinçaltımızla yapıyoruz bütün bunları birçok zaman. Dolayısıyla bütün o kaos da çok değerli bence. Çünkü öbür türlü çok canımız sıkılıyor yani. Can sıkıntısı da iyidir gerçi, evet. Ama kaos da iyidir ya. O şey de bütün o stimulantlar da, bütün o delilik de, bütün o kaos da, bütün o hikayeler de, bütün o sosyal medya da, onlar da değerli bence yani. Onunla da barışığım yani. Sadece fazla kaçtığı zaman buna dur demesine, prizi çekmeyi bilmem lazım yani. Ekranı kapat, dur de. Arada işte cebini kapat, ekranını kapat. Bunu da ben şöyle yapıyorum. Defterimi alıyorum elime. Her şeyi kapatıyorum. Elimi oynatıyorum. Kurşun kalemle yazıyorum mesela. Bak bu tür şeyler çok değerli işte. Karalama yapıyorum. Yazıyorum, çiziyorum. Aklımdan geçen neler varsa defterime aynen yazıyorum bunları. Mesela bu tarz odaklanacak aktivitelere siz kendiniz daha iyi bilirsiniz. Yaparsanız arkadaşlar korkacak bir şeyiniz yok bence. O zaman gerçekten uzun vadeli Fahri Karakaş'la da ben sürekli iletişim de kuruyorsam bir taraftan, o zaman berraklaşıyor her şey o zaman. 10 sene sonraki Fahri Karakaş bana şunu söylüyor şu anda. O zaman bunu yapmam lazım. O zaman yapıyorum. Üretmeye devam arkadaşlar. Böyle bence bu süper gücümüz bizim bu olmalı yani diye düşünüyorum. Çok fazla şeyden bahsettim ama umuyorum size derdimi anlatabilmişimdir arkadaşlar. Teşekkürler.